Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi Cenabı Allah'a hamd ederim. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Cenab-ı Allah'ın yüce ve eşsiz selamı siz kıymetli, çok değerli takipçilerimizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok kıymetli aziz kardeşlerim. Bugünkü videomuzun konusu Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Hazreti Mehdi Aleyhisselam hakkında yapmış olduğu sohbetini sizlere anlatmaya ve anlamaya çalışacağız. Mehdi Aleyhisselam hakkında Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri neler söylemiş, sohbetinde neler anlatmış, bunları sizin için araştırdık. Şimdi inşallah hep birlikte videomuza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli aziz kardeşlerim. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Emirdağ Lahikası'nda bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kaleme almıştır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Emirdağ Lahikası eserinde dikkatleri kendi yaşadığı dönem olan Hicri bin üç yüzlerden yüz sene sonrasına, yani Hicri bin dört yüz senesine çekmiştir. Bilindiği gibi Hicri bin dört yüzler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından zamanın sahibi olarak adlandırılan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun ardından İttihad-ı İslam'ı sağlayarak Kur'an ahlakı ve tüm dünyaya hakim kılacağı medeniyetin dünya tarihindeki en yüksek seviyesine ulaşacağı asır olacaktır. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesiyle birlikte bir sürü güzellikler olacak ve Mehdi Aleyhisselam dünya hakimiyeti Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımı ve kudretiyle kendi eline alacaktır. Dünya inşallah Müslümanların olacaktır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu eserinde şöyle buyurmaktadır. Ey yüzden ta üç yüz seneden sonraki yüksek asrın arkasına gizlenmiş, sessizce benim sözümü dinleyen ve gizli bir bakışla gayba bakarak beni seyreden Said, Ömer, Hamza, Osman, Yusuf vesaire size hitap ediyorum. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri kendi yaşadığı Hicri bin üç yüzlerden yüz yıl sonrasına gelecek olanlara hitaben kendi dönemindeki teknolojik imkansızlıklara ve kendisinden yüz sene sonra oluşacak adeta cenneti andıran yüksek medeniyete şöyle dikkat çekmektedir.
Tarih denilen mazi derelerinden sizin yüksek istikbalinize uzanan telsiz telegrafla sizinle konuşuyorum. Ne yapayım, acele ettim, kışta geldim, siz inşallah cennet gibi bir bahara gelirsiniz. Şimdi ekilen nur tohumları zemininde çiçek açacaklar. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri kendi döneminde bulunan telsiz ve telegrafa atıfta bulunurken yüz sene sonra yaşanacak güzelliklere de dikkat çekmiştir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Hicri bin üç yüzlerden yüz sene sonrasına, yani Hicri bin dört yüz yıllarına bu dönemi yüksek asır, yüksek istikbal olarak adlandırmıştır. Gerçekten de haberleşme alanında, sanatta, bilimde, eğitimde, tıpta ve uzay bilimlerinde ulaşılan nokta içinde yaşadığımız yüzyılı Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur ve icra çağı olan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin de bahsettiği gibi yüksek asır, yüksek istikbal olarak bahsettiği bu çağ olarak görülmektedir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Emirdağ Lahikası eserinde yer alan bu sözün devamında kendisinden yüz sene sonra, yani Hicri bin dört yüzlerde yaşayacak olan bizlere bu kez şöyle hitap etmektedir. Ey yüz yıl sonra gelenler, şu kalenin başında bir medrese-i nuriye çiçeğini yapınız. Cismen dirilmemiş, ruhen baki ve geniş bir heyette yaşayan Medresetüz Zehra'yı cismani bir surette bina ediniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mukaddes ehli beytine mensup olan en büyük müceddit, en büyük müçtehit ve kutbu azam olan, en büyük müceddit olan sıfatlarına tam vakıf olan Hazreti Mehdi aleyhisselam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde bildirdiği üzere Hicri bin dört yüzlü yıllarda, yani Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinden tam yüz yıl sonra zuhur edecektir. İnsanlar bin dört yüz senesinde Hazreti Mehdi'nin yanında toplanacaktır. Şu çok önemlidir ki Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri kendinden yüz sene sonra yaşanacak yüksek asır hakkında bu önemli bilgilere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği hadisi şeriflerden rivayet ederek vakıf olmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi'nin zuhur vakti olan bin dört yüzlerde ulaşılacak yüksek teknolojiyi hadisi şeriflerinde haber vermektedir.
Çok kıymetli aziz kardeşlerim, İmam Muhammed Bakır'dan rivayetle Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurmaktadır. Kaimimiz kıyam edince, onlarla konuşmak istediğinde duyarlar ve kendi mekanında olduğu halde onu görürler. Bir farklı hadisi şerifte ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam çağında bilgi öyle yaygın olacaktır ki evindeki bir kadın bile Allah'ın kitabına, peygamberin sünnetine göre hükmedecektir. Yani kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinden anladığımıza göre o zamanda her türlü anlamda bolluk olacaktır. Bilgi anlamında, teknoloji anlamında, insanların gelişmesi anlamında birçok bolluk olacaktır Mehdi Aleyhisselam çıktığında. Hatta bu teknolojiyi kullanarak Mehdi Aleyhisselam'a karşı Deccal'in yanında savaş açacaklar. Ama Allah'ın izniyle onların kurduğu tuzaklar ve elindeki güçler bertaraf olacak. Mehdi Aleyhisselam İslam'ın nurunu tüm dünyaya hakim kılacak inşallah. İmam Sadık Aleyhisselam'dan rivayetle Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz ki Kaim yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam zamanında bir mümin doğuda olsa batıda olan bir kardeşi kendisini görür. Hakeza batıda olsa doğuda olan bir kardeşi kendisini görür. Yani o anda öyle bir an olacak ki insanlar birbirlerini uzak yerlerden seyredebilecekler. Bu da nasıl olacak? Mehdi Aleyhisselam'ın ilmiyle olacak. İnsanlar birbirini Mehdi Aleyhisselam'ın ordusuna katılmaya davet edecekler. Farklı bir hadisi şerifte ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kainat avucunun içi kadar açık olacak şeklinde buyurulmaktadır. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz, anlattıklarımızı anlamlı ve yararlı bulduysanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bizlere destek vermiş olursunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.